Bizim e, fa- faydalarımızdan bir tanesi, çalışanlar için faydalarımız olduğu gibi e, hizmet verdiğimiz işverenlere de e, en önemli faydalarımızdan bir tanesi toplamda verimi yükseltmeye yardımcı olmak. Verimi yükseltmeye yardımcı olmaktan kastımız şu: insanların rahatsızlanarak iş yapamayacakları, yani S G K'nın tabiriyle iş göremezlik gün sayılarını daha da azaltmak. Bir iş yerinde çalışan başına yılda iş göremezlik gün sayısı iki buçuk üçlerde ise, işte burada çalışma koşullarından kaynaklı bir durum söz konusu çalışma koşulunu düzelterek bu iş göremezlik ortalama gün sayısını azaltmak. Ya da bulaşıcı hastalıklar sebebiyle iş göremezlik gün sayısı fazla olan bir durum söz konusuysa bu o bulaşıcı hastalığa karşı aşılama ve diğer koruyucu faaliyetler yaparak e, bu iş göremezlik gün sayılarını azaltmak, e, işverenin de verimini arttırmaya e, bir fayda sağlamış oluyoruz.